Değerli basın mensupları, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu Milli Eğitim Bakanlığı önünde onlarca eylem gerçekleştirdik. Bu eylemlerimize rağmen maalesef hükümet adam gibi bir öğretmen atama politikası ortaya koymayı başaramadı. 300 binin üzerinde genç öğretmen, eğitim fakültesi mezunu öğretmen yıllardır atama bekliyor. Kimisi 5 yıldır, kimisi 10 yıldır atama bekleyen ve geleceğe umutla bakamayan genç evlatlarımız. Bunları bu ülkeyi yönetme becerisini gösteremeyen siyasi iktidar maalesef unuttu, sokağa terk etti. Sayın Başbakan 2002 yılında meydanlarda 72 bin ataması yapılmayan öğretmen var. Bunları atayamayan siyasi iktidarlar nasıl iktidarlardır diye bas bas bağırıyordu adeta. Ama Sayın Başbakan'ın yönettiği Türkiye'de 10 yıl sonra ataması yapılmayan öğretmen sayısı 72 binden 350 binlere dayandı. Fen edebiyat mezunlarını dahil ettiğinizde bu sayı neredeyse 500 binleri buluyor. Bakın, bir sistem değişikliğine gidildi Türkiye'de. 4+4+4 sistemi. Sistemi değiştirdiler. Kanun çıkartmak iktidarın yetkisinde. Ama iktidar sistem değişikliğinin sorumluluğunu maalesef üstlenmedi. Ve lise öğrenimi zorunlu eğitim içerisine alındı. 12 yıl oldu biliyorsunuz Türkiye'de zorunlu eğitim. Ama lise branşlarına öğretmen atamıyorlar. Fizikçiler, edebiyat mezunları, teknik öğretmenler, Almanca öğretmenleri, Fransızca öğretmenleri ne olacağını bilmeden, önünü görmeden maalesef geleceğini şekillendiremiyor bu çocuklarımız. Böyle bir iktidar anlayışı olur mu? Sayın Başbakan evvelsi gün yapmış olduğu bir açıklamada hazinedeki paranın tarihin en yüksek seviyesine çıktığını söyledi. Ne güzel. Sayın Başbakan, biraz da bu gençlerimiz bu paradan faydalansın o halde. Madem ki hazinedeki para Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en yüksek oranına çıktı, Bu parayı seyir mi edeceksiniz? Bu parayı gençliğini heba etmeden ataması yapılmayan öğretmenler için kullanın. Şunu söylüyorum. Ataması yapılmayan öğretmen meselesi memleket meselesi oldu. Sayın Başbakan, memleket meselesi oldu. Hazinedeki biriktirdiğiniz parayla övüneceğinize sokağa terk ettiğiniz milyonlarca üniversite mezununun hali ne olacak? 350 bin ataması yapılmayan gencimizin hali ne olacak diye Sayın Başbakan düşünün. Bir bakan atadınız. Sayın Ömer Dinçer, Milli Eğitim Bakanı olarak atadınız. Ataması yapılmayan öğretmenlerin, çalışan öğretmenlerin derdiyle dertlenmeyen bir Milli Eğitim Bakanı. Bir de alay ediyor bunlarla. Diyor ki, ben diyor bu öğretmenleri evin önünde yem bekleyen güvercinlere benzetiyorum diyor. Utanmalısın Sayın Bakan. Böyle bir Milli Eğitim Bakanı'ndan hepimiz utanmalıyız, emin olun. Hepimiz utanmalıyız. Yapmayacağız. Ve şubatta atama yapılmasını mutlaka ama mutlaka sağlayacağız. Bundan emin olsun herkes. Yılda bir kez atama yapılacakmış. Var mı böyle bir şey hakkın? 350 bin ataması yapılmayan öğretmen varken, bizim eğitim öğretimimizin 300 bin öğretmen ihtiyacı varken, sadece Ağustos ayında 30-40 bin atama yaparak bu mesele çözülebilir mi? Bu problem kangren olmaktan kurtulabilir mi? Elbette hayır. Onun için Türkiye'de eğitim öğretimimizin ihtiyacı varsa ve atama bekleyen 350 bin evladımız varsa bu atamayı yapacaksınız. Hazinede Sayın Başbakan'ın dediği gibi paranızda hazine tıka basa doluysa parayla bu atamayı yapacaksınız. Bu paraları gençlerimiz için, bu memleketin evlatları için harcamayacaksınız. Suriyeli sığınmacılara mı harcayacaksınız Sayın Başbakan? Neyi bekliyorsunuz?